İnsan kendi öz gerçeğini tanımak için yaratılmıştır. Çünkü insanın yaratılış gayesi Allah'ı bilmek, onu kendi öz varlığında tanımak. Bu tanıma dışarıda değil, içeride başlar. Evvela kendi öz yapında tanı. Zira sen ilahi isimlerin yansıdığı bir aynasın. Şu koskoca alemde ve meleklerde tecelli etmeyen isimler sadece sende tecelli ediyor. Bunu gayet iyi bil. Elbette Allah sana Rahman, Gafur, Afu, Tevvab, Gufran isimleriyle tecelli eder ve affeder. Dağlara, denizlere, güneşlere, meleklere bu isimlerle tecelli etmez. Çünkü onlar günah işlemez. Ama şunu biliyorsun, İnsan yanılır, öğrenir ve dönüşür.